Merhaba arkadaşlar, ben Nehir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin on üç serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Altay taraftarı olarak yıllardır Altay'ı desteklediğim için PES iki bin on üçte Altay'la yeni bir serüvene başlıyoruz. Bu serüvende bizi bolca heyecan, tutkulu maçlar ve Altay'ı Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapana kadar devam edecek bir seriyle karşınızdayım. Umarım siz de videomdan keyif alırsınız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, oyun planına baktığımızda değişiklikler olacak tabii ki de. Çok az bir oyuncumuz var. Transferler olacak. Burada kaleye Eren mi Ozan mı? Onu kıyaslamak istiyorum. Aslında Ozan daha iyi gibi. Ee, ayrıntılardan da bakalım şöyle. Ozan daha iyi. Ozan'ı aldık. Eren'i aldık kaleye. Pardon, Ozan. Ozan daha iyi. Overall.
Konuş artık.
Onun dışında stoperde Kuban yerine Sefa Özdemir olabilir. Çok kötü bir kadro bu arada. Yani nasıl biz bu ligde başarılı olacağız?
Çok çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Bilmiyorum. Süper Lig'in nasıl üstesinden geleceğiz. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Anderlecht maçımız var. Bu arada oyunun genel ayarlarını da göstermek istiyorum. Süperstar'da oynuyorum. Bakın en zorda beş dakika. Oyuncu gelişimi açık, klasik oyuncular kapalı ve pazar faaliyeti normal yaptım. Kadromuz hazır. Siyah formayla çıkacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Başlama vuruşu diyelim. Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu'ndan hepinize merhabalar. Altay Anderlecht'le hazırlık maçında karşı karşıya geliyor. Hem sezona merhaba demek için hem de takımımızı tanıyabilmek için.
Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı.
Sefa, İbrahim, Zeki, Tolga Ünlü. Tolga verdi Zeki'ye. Tekrar İbrahim. Orta sahada boşluk. Mehmet Gündüz yukarıya. Şimdi Eren Erdoğan.
Eren.
Bindiren var Özgür Özkaya. Kötü bir pas. Baskı var Altay'da.
Vertonghen pası aldı. Vertonghen pas istemişti, şimdi aldı.
Tehlikeli bir takım Anderlecht. Tabii onların seviyesinde değiliz şu anda. Fakat elimizden geleni yapıyoruz biz de. Çok tehlikeli paslaşıyorlar bu dakikalarda. Özgür hadi çıkartalım. Mehmet Gündüz. Önüne oynadı Zeki'nin. Zeki aldı.
Zeki.
Payşa gitti. Payşa'nın önüne kesti. Miazga.
İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu.
Göztepe'nin arması ne yapıyor lan orada?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Tüneller olan, hazineler olan, uygarlıkların yaşadığı bir kale kaç sene önce.
İbrahim Öztürk şimdi oynadı Tolga Ünlü'ye.
Tolga.
Tolga sağ kanattan bindiriyor. Döndü geri İbrahim. Altay pas yapıyor. Sefa. Şimdi Özgür Özkaya.
Özgür.
Eren Erdoğan oynadı.
Eren.
Eren Erdoğan. Mehmet Gündüz'e. Mehmet Gündüz. Eren en yukarıda boş. Eren'e doğru olmadı.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Miazga şimdi pasını verdi.
Vertonghen.
Vertonghen. Spikerlerimiz de bana bir yandan destek olacaklar. Yorumlarda belirtin.
Araya bir pas, tehlike yaratır.
Spiker İngilizce mi olsun, Türkçe mi olsun, ben anlatayım mı?
Zeki. Evet, ancak faulle durdurabildi.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Oyun tekrar devam ediyor. Hatalı bir pas mı? Aldık, alamadık. Erdem. Tacı atıyorlar.
Kötü ama mantıklı bir vuruş, uzaklaştırıldı top.
Hatalarını anladılar ve uzaklaştırdılar. Erdem. Tolga'ya. Tolga Ünlü. Yukarıda Zeki gördü. Zeki Yıldırım. Şimdi oynadı Eren Erdoğan'a.
Eren.
Eren uzaklardan deneyebilir. Eren Erdoğan!
Baktı kaleye.
Dışarıya. Çok iyi bir deneme fakat dışarıya.
Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Gerçekten çok yakın.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
O bölgelerden vurmayı sever diyor hocamız.
Evet, şans da lazım tabii.
İki dakika ilk yarının bitmesine. Altay iyi oynuyor. Kendini göstermek istiyor hazırlık maçında yeni hocasıyla.
Vertonghen.
Sefa, Mehmet. İlk yarı bitti.
Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya başlıyoruz hız kesmeden.
İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler.
Birazdan oyuncu değişiklikleri de olacak.
İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz?
Ivan Santini ile başlıyorlar. Peter Gerkens. Nasıl isimler bunlar?
O nasıl isim lan? Sen?
Anderlecht tehlikeli gelmeye çalışıyor ikinci yarının başında ama dışarıya.
Vuruş isabetsiz, out.
Ozan, işte Altay Alsancak Stadyumu. İbrahim iyi döndü Ceyhun'a.
Ceyhun.
Ceyhun gitti. Şimdi arapası Eren'e. Eren oynadı. Marco Paşa.
Aradan bir pas düşüncesi. Direkt kaleye.
Marco Paşa denedi. Şut. Kaleci Frank Bohek.
Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi fazla almadı.
Eliyle oynadı. Erdem kesti. Zeki. Zeki çekti. Pasını vermek için çok geç kaldı Zeki. Ağır kaldı. Peter Gerkens. İyi bir pas mı? Kötü bir pas. Mehmet Gündüz girdi araya.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Onun da pası hatalı. Orta sahada kıran kırana bir mücadele. Yevhen Makarenko. Makara tukara yapma bize.
Öne doğru uzun bir pas.
Makara tukara değil olay.
Zeki çık oğlum. İşte bu. Özgür'e.
Özgür.
Özgür Özkaya oynadı Eren Erdoğan'a.
Eren.
Altay daha baskın taraf. Paşa kaçtı ama offside.
Ara pası.
Biraz geç kaldık. Fark ettim. Biraz geç kaldık.
Offside'a düştü. Bayrak havada.
Marco Paşa.
Çift vuruş kullanılacak.
Zaten ilk sezondan sonra onu satmayı düşünüyorum. Yani bu sezonlarda zaten Altay'da yok bu birçoğu oyuncu ama yine de çok başarılı bir yama olmuş.
Santini.
Şimdi karşı karşıya şut dışarıya.
Tam ayağa enfes pas.
Çok tehlikeli bir pozisyon kalemizde.
Dağlara taşlara attı topu.
Dağlara taşlara da atmadı ama dikkat etmeliyiz. Ozan. İbrahim'e. Değişiklikleri var. Tolga Ünlü. Zeki Yıldırım'a.
Zeki.
Zeki. Olmadı. Zeki nasıl bir pas o?
Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Sert aldı, hakem faulü verdi.
Yine mi faul? Nerede faul? Ben göremiyorum.
Zeki çirkefleşme, çıkartırım seni şimdi ha. Ne kavgam bitti ne sevdam. Göztepe'nin de orada pankartını gördük. Marco Paşa girdi.
Top kaybı.
Çok iyi aldı. Ceyhun'a bıraktı.
Ceyhun.
Ceyhun aşağıda Eren'e. Eren gitti. Eren çekti topu.
Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
Eren bir pasta ondan Ceyhun'a.
Ceyhun.
Ceyhun Gülselam. Çekti topu. Aşağıda Eren'i tekrar gördü.
Eren.
Eren Erdoğan. Eren hocam.
Bu pozisyonda hakem kale vuruşunu gösterdi. İşte bir kez
Hocam bunlara faul vermiyorsun. Hepsine veriyorsun. Zeki aldı. İyi girdi araya. Eren.
Eren.
Eren hadi arkadaşlar baskı, dikkat, tepki, hadi bir şeyler. Tolga.
Tolga.
Tolga Ünlü, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyice şaşırdı kendimizi. Orta sahadaki baskıyı bir türlü azaltamadık.
Zeki.
Zeki Yıldırım pasını verdi. Eren Erdoğan. Hadi içeriye zorlayalım. Şimdi Zeki'ye. Zeki iyi pas geçmedi.
Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu.
Geçmedi. İyi pas da değildi bu arada. Berbat. Berbat.
Utanç verici. Berbat bir haldesin.
Özgür.
Özgür. Haydi Altay'ım haydi. Dakika seksen yedi. İlk hazırlık maçında yeni hocamızla başarılı olalım.
Ceyhun.
Gol atalım.
Eren.
Eren'in pası. Erdem Özcan. Erdem uzaklardan dışarıya.
Oradan kaleye vurdu. Dışarı vurdu.
Allah'ım. Maç boyu iki pozisyonumuz var. İkisi de birbirinden kötü. Böyle bir şey yok. Olsun. Olsun, yıldıramayacaklar bizi. Bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kaldıracak. O günleri de göreceğiz ve maç bitiyor.
Evet, duydunuz düdüğün sesini ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor.
doksan dakika sıfır sıfır bitiyor. Olsun, yine üç şutumuz var.
Maç berabere bitti ancak açık.
Onların bir şutu var. Bakalım ikinci ligde başarılı olabilecek miyiz? İlk maçımıza çıkıyoruz. Onlar çizgili kırmızı beyaz, bizse siyah formayla. Kadromuzu kurduğumuz gibi miyiz? Evet. Çok geriye yaslanmış bir şekilde oynuyor gibiyiz ama. Haydi bakalım, başarılar Altay diyelim. Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu'ndan iyi akşamlar sevgili seyirciler.
Yeni sezon başlıyor, canlı yayınımız başlıyor.
Yeni sezonun ilk maçı.
Sezonun ilk maçında futbolun güzelliklerine dair tüm iyi dileklerimizi sunuyoruz sizlere.
Yorumcumuz Ali Kerim Öner ve Hasan Mustan spikerimiz. Ben de onlara destek olmaya çalışacağım.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca
Büyük Altay, büyük hedeflerle ikinci ligde
Vallahi
sizlerle olacağız.
Nehir
büyük bir
Evet.
Hoca'yla şampiyon olmak istiyor.
heyecanla maçın başlamasını bekliyorum ben. Herkese merhabalar bu arada.
Marco Paşa ve Mehmet Gündüz'le Altay maça başlıyor. Nat Dadaşov ikinci ligde Hatay Altay karşısında galip gelmek istiyor.
Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş. Ortası içeriye.
Aman aman aman.
Aman aman aman. Puh.
Dikkat. Armin Hodzic çok dikkat etmemiz gereken isim demişlerdi Armin Hodzic'e. Uzun bir top. Savunma yerinde Zeki Yıldırım, Tolga, haydi çıkalım. Ceyhun oynadı. Erdem Özcan. Erdem'in uzun pası Paşa'ya doğru. Marco Paşa ileride tek başına. Marco Paşa. Paşa'nın pası. Erdem Özcan şutu kaleci.
Attı şutu.
Aburjanya, Armin Hodzic, George Aburjanya, Ceyhun Gülselam.
Kanatta süratle ilerliyor. Yardıma geldi. Şimdi yaptı orta içeriye.
Orta dışarıya.
Top dışarı gitti.
Aman dikkat. Mehmet Gündüz, hadi atak tazeleyelim. Bitmesin hatamız.
Zeki.
Zeki Yıldırım Erdem Özcan'a doğru. Erdem bir kez daha geriye. Tolga Ünlü çekti. Verdi Erdem Özcan. Erdem, Mehmet Gündüz uzaklardan bir şut dışarıya.
Uzaktan sert şut.
Altay Mehmet Gündüz'le çok yaklaştı gole.
Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
İkinci yarıya başlıyoruz hız kesmeden.
İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler.
Renat Dadaşov.
İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz?
Armin Hodzic oynadı.
Akhisar Belediyespor
Akhisar mı? Anladım abi.
ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Akhisar Belediyespor dedi. Hasan hocamız. Hasan Mustan. Mehmet Gündüz. Marco Paşa. Marco. Marco Paşa gitti. Foul beklentisi. Hakem devam dedi. Altay yedek kulübesi ayakta. Görkem Sağlam.
Evet, ancak faulle durdurabildi.
Hakem foul diyor. Altay'a yapılanlara bir şey demezken hakem Hatay'ın oradaki müdahalelerine foul diyor. Çok ilginç.
Ceza sahasını ortaladı.
Erdem Özcan oynadı Mehmet Gündüz. Altay sıkıştı, çıkamıyor şu anda. Ceyhun Gürsem'e doğru. Ceyhun.
Ceyhun.
Ceyhun bir bacak arası. Ne yapıyorsun?
Kamil.
Hareket yapıyorsun. Düz yürüyemiyoruz zaten ya. Kale çık kale.
Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu.
Aman aman aman.
Aman aman.
Uzaklaştırıldı. Hatay Spor çok tehlikeli gelmeye başladı bu dakikalarda ikinci yarıda. Bir değişiklik yapmamız lazım. İşin içinden çıkamayacağız.
Ortası ceza sahasına.
Orta dışarıya.
Ortaya hiç kimse dokunamadı.
Erdem koş.
Uzak noktaya düştü top.
Armin Hodzic. İbrahim Öztürk.
Direkt kaleye.
Allah'ım o nasıl pas. Kaleye şut. Ceyhun. Altay zor anlar yaşıyor. Mehmet Gündüz. Zeki.
Zeki.
Erdem Özcan. Marco Paşa kaçtı.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Şimdi Paşa oynadı Erdem Özcan'a. Erdem. Erdem çekti. Pasını verdi. Zeki Yıldırım oynadı. Mehmet Gündüz. Altay tehlikeye gelmeye çalışıyor ama boşluk bulamıyorlar. Eren Erdoğan verdi.
Eren.
Marco Paşa'ya geçmedi. Şimdi Paşa'nın baskısı var ama çıkartmıyor tabii ki de Hatay Spor orada.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
İyi geldiler yine. Dikkat etmemiz lazım. Sefa baskını iyi yap.
Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
Sefa dikkat. Dikkat beyler. Görkem Sağlam. Zeki yerinde müdahale. Mehmet Gündüz tekrardan Zeki'ye.
Zeki.
Zeki Yıldırım oynadı. Erdem Özcan. Şimdi aşağıya Eren Erdoğan.
Eren.
Haydi Eren. Koşamıyor ki oyuncular.
Zeki.
Zeki Yıldırım. Mehmet Gündüz. Haydi baskı. Mehmet verdi.
Zeki.
Zeki deneyecek uzaklardan. Zeki Yıldırım dışarıya.
Zeki. Atamadı golü, inanılır gibi değil.
Az farklı dışarıya. Altay iyi gelmeye çalıştı. Bir değişiklik yapalım. Değişiklikler var Altay'da.
Murat Uluç girdi, Marco Paşa çıktı. Yaşlı kurt Murat Uluç bakalım ne yapacak son dakikalarda. Son on dakika kaldı. Deniz Kadah'a doğru.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Deniz Kadah aldı. Deniz Kadah. Murat Uluç kaçtı. Vermedi ona. Deniz Kadah. Eren Erdoğan'a.
Eren. Şut pozisyonu.
Eren. Ne yapıyorsun Eren? Biraz daha ağır kal. Arda. Arda Gezer.
Atak olgunlaştı.
Arda Gezer. Arda'nın pası. Zeki Yıldırım. Bir orta. Kafa gelmedi. Nasıl bir orta öyle? Allah'ım topu kaldıramıyorlar. Bu kadar benzer Altay'a. Eyvah. Renat Adaşov.
Tam ayağa enfes pas.
Karşı karşıya.
Gol pozisyonu.
doksan artıda.
Gol pozisyonu.
Kaleci!
Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı.
Uzaklaştırın. Arda sakin indir topu. Arda yürü. Bomboş. Altay'a bir fırsat. Arda Gezer. Arda'nın pası.
Eren.
Eren Erdoğan. Eren'in pası şimdi Deniz Kada.
Deniz.
Deniz Kada çekti. Verdi. Eren.
Şık paslar.
Arda. Şimdi Deniz Kadah'a doğru.
Kademe müthiş.
Geçmedi top.
Çok iyi savundular ata.
Ve maç bitiyor. doksanıncı dakikada iki pozisyon yüreğimizi ağzımıza getirdi.
İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler. üç puan hedefiyle çıktılar maça ancak berabere bitti.
İlk maçta bir puan alıyoruz. Allah'ım bu ligden çıkmak mümkün değil gibi duruyor. İkinci maçımıza başlıyoruz. Yine kendi evimizdeyiz. Ahmet S K ile oynayacağız bu maçı. Altay üç puan rotasıyla çıktı ikinci maçta.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Bakalım bizi neler bekliyor. İkinci maç başlıyor.
Evet.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Deniz Kadah maçı başlattı. Burak İnce, Zeki Yıldırım oynadı Tolga Ünlü.
Evet, Akhisar Belediyespor, Adana Spor mücadelesindeyiz.
Tolga, Akhisar Belediyespor, Adanaspor mücadelesindeymişiz. Biz yanlış maça geldik. Hemen çıkalım. Zeki Yıldırım, Ceyhun Gülselam.
Ceyhun,
Ceyhun'un pası Deniz Kadah. Deniz Kadah'ın pası Tolga Ünlü çekti.
Tolga,
Tolga'nın pası şimdi Ceyhun Gülselam'a.
Ceyhun,
Ceyhun şöyle bir baktı etrafına. Döndü geri İbrahim Öztürk, Zeki Yıldırım.
ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Şimdi Tolga. Tolga'nın pası Burak İnce.
Şimdi Eduardo pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Burak İnce'nin pası Eduardo mu? Eyvah eyvah. Hasan Hocam karıştırdı maçları tabii, doğru söylüyorsun.
Kademe yerleşemedi.
Cagne.
Atak tehlikeli olabilir.
Dikkat edelim. Dikkat edelim Cagne'ye. Çok tehlikeli bir isim. Yusuf Tekin.
Şimdi Eduardo.
Burak. Tekrar kaçırmaya çalışıyor. Burak İnce offside'tasın. Çık artık offside'dan. Burak geldi. Burak'ın pası. Marco Paşa. Mehmet Gündüz uzaklardan.
Doğrudan kale.
Direkt.
Gol olmadı.
Deniz Kadah nereye? Allah'ım direğe çarptı top.
İnanılmaz bir an. İnanılmaz. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Bu seride gol atabilecek miyiz onu merak ediyorum.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Burak İnce topa çıktı. Marco Paşa. Altay bugün daha iyi oynuyor. Deniz Kadah. Paşa kendini yalnız hissetmiyor. Deniz Kadah'ın pası. Burak İnce. Şimdi oynadı yukarıya Mehmet Gündüz'e. Çok kötü pas.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Yukarıdan bir anda Kavuti döndü aşağıya Lovric.
otuz dakika geride kaldı.
Oynadı Keita. Charlie Keita.
Uzun toplarla boşluk arıyorlar.
Uzun bir top. Tolga önüne aldı topu.
Zeki.
Oynadı Zeki Yıldırım'a. Zeki Yıldırım iyi pas.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Deniz Kada. Deniz Kada'nın pası. Burak İnce. Marco Paşa'ya. Marco Paşa gitti. Marco Paşa gitti. Çok tehlikeli ama baskı da var.
İçeri şöyle bir baktı.
Şimdi pası Yusuf Tekin'e. Yusuf Tekin ortası korner getiriyor Altay'a.
Sıfıra doğru sürüyor. Ortayı savunma karşıladı. Top çeyrek dairede, köşe vuruşu.
Altay korner kullanıyor. Marco Paşa ortaya açtı.
Bir orta.
Sefa Özdemir vuramadı. Ceyhun Gürselam. Diagne geldi oraya. Tolga Ünlü. Diagne geldi gibi aldı topu.
İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler.
Diagne. Başlattı maçı.
İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz?
Keita. Yukarıda Christian Lovric.
Akhisar Belediyespor, Adanaspor mücadelesindeyiz.
Tabii.
Aynen aynen.
Burak İnce. Burak. Yukarıda Tolga Ünlü. Aşağıya oynadı Burak İnce tekrar.
Şimdi Eduardo.
Burak İnce. Faul beklentisi var. Geçmedi Deniz Kada. Burak İnce. Tolga. Tolga'nın pası Burak İnce.
Müthiş bir pas attı araya.
Burak çekti. Pasını verdi. Geçmedi. Çok zorluyoruz.
Müdahale sonunda top taca çıkıyor.
Boşlukları bulamıyoruz.
Savunma biraz nefeslendi.
Tolga Ünlü. Ceyhun'a. Ceyhun'un pası Zeki Yıldırım.
Zeki.
Zeki çağırdı Mehmet Gündüz'ü. Mehmet Gündüz. Oralardan iyi şutları var.
Bir şut kaleye.
Mehmet Gündüz dışarıya. Allah'ım bir türlü golü atamadık.
Yakın mesafeden dışarıda. O bölgelerden oyunu ama bu kez olmadı.
Tehlikeli geliyor Altay ama golü bulamıyor.
Evet, şans da lazım tabii.
Aytaç Kara girdi. Andre Poko çıktı.
on üç numara.
Aferin. Burak İnce. Oynadı geçmedi. Şimdi Mehmet Gündüz'e doğru. Mehmet Gündüz. Mehmet Gündüz'ün pası Deniz Kada.
Deniz.
Şimdi Burak İnce'ye.
Tam ayağa enfes.
Burak İnce dışarı. Yine direkt.
Gol olmadı.
Allah'ım yine direkt çıldırmalık.
Kaleci açtı ama direkt gole müsaade etmiyor.
Deniz Kada. Mehmet Gündüz ve top ağlarda gol. Altay golü buluyor.
Vuruşu kaleci
Altay golü buluyor Mehmet Gündüz'le.
Mücadelenin ilk yarısı eşitlikte tamamlanıyor.
Büyük Altay bir. Ahmet Spor sıfır.
İkinci yarıda ilk goller skor bir sıfır.
Mükemmel bir gol atıldı ve Altay öne geçti. Sonunda aradığımız golü bulduk.
Golün olması gibi boş alan Serbest
Direklerden bugün geçiş olmadı bize. Ama artık Altay buna bir dur dedi. Ve Mehmet Gündüz sahneye çıkıyor. Altay bir, Amedspor sıfır.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı.
Haydi bu skoru koruyalım. Dakika altmış birde bulduk golü.
Skor bir sıfır.
Bu skoru koruyalım. Elimizden geldiğince ikinci, üçüncüyü bulalım.
Rahat pozisyonda önünde boşluk var.
Lovriç'e yukarıya. Leoric dikkat etmemiz lazım.
Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Çok tehlikeli geldiler.
Sert bir kafa.
Aman Diagne. Ama Allah'tan offside sanırım.
Kaleyi düşündü. Sonuç gelmedi.
Vermedim offside'ı.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Vermemiş offside'ı. yüzde yüz gol Yıldırım. Ceyhun Gürselam.
Ceyhun.
Ceyhun kaç diyor arkadaşlarına. Ceyhun'un pası şimdi Deniz Kada inanılmaz gördü. Deniz Kada, Deniz Kada, Deniz Kada.
Kaleye bakıyor.
Direkt.
Direkt on ikinci adam oldu birden ve gol
Allah'ım bu direklerin kurtarışı bize yok yani.
Bu da mı gol değil be?
Evet.
gelmedi. Büyük bir fırsatı kaçırdı.
Direkler bizi bir türlü aşamadığımız bir sıkıntıya sokuyor. İki maçtır aldık.
İkinci yarıda otuz dakika.
Altay aldı. Marco Paşa gidiyor. Haydi bitirelim maçı.
Paşa gitti. Oynadı Burak İnce.
Şimdi Eduardo.
Burak İnce'nin pası Marco Paşa. İyi orta gol getirir.
Şimdi bir orta.
Deniz Kadak'a doğru. Olmadı.
Yerinde bir müdahale son anda.
Olmadı. Hocam bitir hocam. Dakika doksan. Bitirmesini bekliyoruz ve evet.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.
üç puan Altay'ın. Ligdeki ilk üç puanımızı elde ettik. yedi şutumuz var maçta. Maçın oyuncusu Mehmet Gündüz seçilmiş.
Bitti mi? Evet. E, canlı yayınımız.
Van'la oynuyoruz. Van Spor dokuzuncular. Evet, Eryaman Stadyumu'ndan hepinize mutlu günler diliyoruz. Van Spor Altay karşılaşmasındayız.
Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık.
Üçüncü maçtayız. Bir beraberlik, bir galibiyet ve bakalım bu üçüncü maçta ne yaşayacağız?
Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam. Herkese merhabalar.
Altay'a başarılar diliyoruz.
Sevgili seyirciler.
Galip gelme umuduyla çıktık sahaya yine. Bakalım Altay'ımız neler yapacak. Ceyhun, Eren Erdoğan'a.
Eren.
Eren'in pası şimdi Yusuf Tekin'e. Yusuf Tekin, Yusuf Tekin.
Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye.
Yusuf çekti. Eren Erdoğan oynadı. Eren arkadaşına gelin diyor. Verdi Burak İnce. Marco Paşa.
Kaleyi düşünebilir.
Marco Paşa kaleci Rafal.
Şutun gittiği yer.
İyi kesti topu. Zeki. Zeki'nin pası Erdem Özcan.
Pas için boşluk arıyor.
Şimdi Burak İnce. Marco Paşa'ya. Marco Paşa'nın pası. Eren.
Şut pozisyonunda.
Eren karşı karşıya. Eren çekti. Eren'in pası. Zeki Yıldırım direkt.
Zeki şutu çataldan döndü, gol olmadı.
Burak İnce dışarıya.
doksana gidiyordu top ama son anda direkten döndü, inanılmaz bir an.
Allah'ım neler kaçıyor. Ne olacak bu direklerden çektiğimiz bizim?
Kalenin üstünden dışarıda.
Her maç direkler geçit vermiyor Altay'ımıza.
Taç atışı gelebilir oradan.
Taç kullanacaklar. Anusek orta.
Bir orta kale önüne.
Geri Rodriguez geriye. Riyad Babic dışarıya.
Şut! Enfes vurdu ama şans peri.
Tehlikeli geldiler. Marco Paşa Mehmet'le oynayıp maçı başlatıyor.
Karşılaşmanın ikinci devresi başladı. İki takıma da başarılar.
Haydi Altay. Okan Turp, İbrahim Öztürk, Zeki Yıldırım. Daha sakin oynamalıyız.
Tolga.
Daha net paslar atmalıyız. Tolga'nın pası.
Zeki.
Zeki Yıldırım. Şimdi Ceyhun'a.
Ceyhun.
Ceyhun döndü Eren Erdoğan'a.
Eren.
Eren topu çekti. Etrafına baktı. Pası Marco Paşa.
Topla ilerliyor.
Marco Mehmet Gündüz'e. İyi geldi Altay.
Aradan bir pas düşüncesi.
Erdem Özcan. Erdem Özcan.
Şutu.
Kaleci Rafal. Genç yetenek.
Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top.
Mükemmel girdi araya. Ceyhun Gülselam gidiyor. Ceyhun önü bomboş. Ceyhun kaçıramadı arkadaşlarını. Sorun yok, Erdem Özcan oynadı. Erdem çekti topu. Şimdi aşağıdan giden var, bindiren var Tolga Ünlü. Tolga'nın pası.
Tolga.
Zeki Yıldırım. Zeki karşı karşıya kalabilir. Zeki. Zeki Yıldırım kaleci.
Zeki. İşte.
Haydi çocuklar. Erdem Özcan ortası. Çok kötü bir orta. Erdem. Ah Erdem ah.
İsabetsiz bir orta geldi köşe vuruşundan.
Onların oyuncu değişikliği vardı. Hüseyin Kurt baskımız var. Taç bizim.
Düdük geldi. Evet, taç.
Taç bizim. Hata yaptılar.
beş numara.
Eren Erdoğan, Ceyhun Gülselam, Zeki Yıldırım, Zeki'nin pası, Marco Paşa, şut gelmedi.
Ceyhun. Müthiş bir pas. Arka arkaya köşe vuruşları ile gol arıyorlar.
Uzaklaştırılıyor. Bir köşe vuruşu daha. Erdem Özcan'ın ortası.
Bir orta.
Mehmet Gündüz koşar mı topa? Koştu, yetişti. Mehmet dön geriye. Eren Erdoğan.
Eren.
Şimdi pası Marco Paşa'ya. Marco Paşa. Mehmet Gündüz ortası.
Kale sahasına kesti ortayı.
Kafa gelmedi.
Orta etkili.
Hakem faul düdüğünü çaldı. Kitsiyu uzun bir top.
Ortası ceza sahasına.
Dikkat etmemiz lazım. Bayiç karşı karşıya top ağlarda.
Şut ve gol.
İnanılmaz çiftliği gol. Oynayıp yediğimiz gole bak. Offside çok şükür.
Fakat offside.
Çok şükür fake attılar.
Offside. Gol öncesinde yan hakemin bayrağı havadaydı.
Aman Allah'ım, yüreğimiz ağzımıza geldi. Yusuf Tekin.
Gol geçersiz.
Eren Erdoğan. Haydi Eren.
Evet, hakemin kararı doğru.
Eren. Kaldır Toton'u be. Kaldır be.
Evet, offside.
Aman Riyad Bayiç. İyi girdi araya savunma. Gündüz haydi çıkalım. Mehmet Gündüz'e çıkıyor Altay. Mehmet'in ara pası geçmedi.
Maçın bitmesine çok az bir süre kaldı. Ama hala top çevirip zamanı boşa harcıyorlar.
Bir pas daha. Marco Paşa offside'da.
Artık direkt kaleye yönelik atak yapmaları lazım.
Offside'da. Ona demedim zaten. Ben öndekine söyledim. Marco Paşa'ya attı. Heyecanlandı herhalde. Okan Turuk çık oğlum bu topa. Mehmet Gündüz dikkat edelim. Riyad Bayiç.
Ali.
Haydi kapalım topu. Zeki Yıldırım'ı çıkalım.
Pas isabetsiz.
Bitirdi maçı hakem.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.
Üçüncü maçımızdan da bir puanla ayrılıyoruz. Kurak geçen maçlar bizim için. Ligde durumumuz dokuzunculukla ilk üç maçımız sonuçlanıyor. Dördüncü maçımızda on dokuz Mayıs Stadyumunda Manisa Spor Kulübü'ne konuk oluyoruz.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Bakalım neler olacak. Manisa karşısında galibiyetle üç puanla rotamız ayrılabilecek miyiz?
Evet, leri
Evet, merhaba.
Ceyhun niye bırakıyorsun topu?
oynadı.
Allah'ım Allah'ım. Sadrano Lima. Sadrano ne çıktı?
Harika bir pas, kaleye bakıyor.
Sandro Lima.
Gol, hayır kaleci.
Kaleci.
Son anda topu çeldi.
Aferin kale.
Nefis bir kurtarış izledik.
Allah'ım bu yağmurda bu hatalar
Bir orta.
kaldırılmaz, dikkat edelim.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Yapmayın be!
Sert bir kafa.
Ceyhun bugün kötü başladı. Aferin Ozan.
Bir şans daha yakaladı ama kaçtı.
Tek güvencem sensin Ozan.
Kaçtı gitti.
Bu nasıl bir pas? Bu nasıl bir pas?
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Takım olarak müthiş gayretliler. Bu açıkça görülüyor zaten. İleride pres yaparak ve takımca çıkarak pozisyonlara giriyorlar.
Anıl Koç. Fofana'ya. Anıl Koç'a tekrar.
Bunlardan bir gol çıkması lazım artık.
Yusuf Tekin girdi araya. Şimdi oynadı Ceyhun Gülselam'a.
Ceyhun.
Ceyhun yap bir şeyler.
Yap bir şeyler ya.
Marco Paixão.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Deniz Kada. Yukarıda kim var?
Tak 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 kapıda kim var?
Bomboş yukarısı ama kimse yok orada.
İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta.
Deniz Kadah gitti.
Kanatta süratle ilerliyor.
Deniz Kadah iyi gidiyor. Deniz Kadah çekti topu ama saha yetmedi.
Dışarı gitti top. Taç kullanılacak.
Deniz Kadah'a.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Yasin Güreler. Yasin uzun toptan bir anda Muhammed Kiprit'e çıktılar topu. Dikkat edelim. Sadro Lima inanılmaz geçti içinden.
Kaleye bakıyor.
Ceyhun yerine müdahale. İbrahim Öztürk. Manisa çok tehlikeli geliyor. Dikkat edelim.
Deniz.
Manisa'ya selam olsun. Ne oluyor orada Deniz? Hadi alalım topu.
Anıl.
Anıl. Christopher Herelle.
Diklemesine uzun bir top.
Uzun top. Zeki Yıldırım. Çıkın o topu oğlum. Aferin.
Eren.
Eren Erdoğan. İyi top. Marco Paşa. Marco Paşa verdi Deniz Kada.
Pası aldı.
Deniz Kada'nın pası çok kötü.
Savunmanın arasına pas düşündü.
Arkasına kaldı Erdem'in.
Çok kolay kaybetti topu.
Aldık.
Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş.
Her şeyde faul olacak. Her şey faul olacak. Yeter be yeter.
Yeter artık!
Turgay.
Orta. Şık bir kafa.
Aman aman kale.
Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Maçın başlaması bitmesi bir oluyor gerçekten beş dakikada.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum. Mutlak golü kaçırdı.
Sefa Özdemir. Yusuf Tekin'e. Yusuf Tekin. Haydi son bir atak şansı. Yusuf Tekin, Er- Eren Erdoğan. Marco Paşa oynadı Eren Erdoğan'a. Eren. Eren'in ortası.
Ortası içeriye.
Deniz Kada açtı.
Tehlikeli alandan çıkarttılar topu.
Marco Paşa, Zeki Yıldırım ve ilk yarının son düdüğü gelecek galiba burada.
Hakemin düdüğüyle ilk kırk beş dakika sona erdi.
Doğru duydunuz. İlk kırk beş dakika bitiyor. Manisa Spor Kulübü ile şutumuz bile yok.
İlk yarı gol heyecanı ile devam ediyor.
Deniz Kadah, Marco Paşa'ya. Ceyhun. Altay ikinci yarıya başladı. Çok yağmur var.
Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye.
Eren Erdoğan, Marco Paşa'ya. Marco Paşa oynadı. Deniz Kadah geçmedi.
Fofana.
Fofana.
Çıktı. Fofana. Fofana sıyrıldı. Kale boş. Fofana.
Yönetim istifa diye bağırmasınlar bize. Aman yapmayın. Fofana gitti.
Baktı kaleye.
Fofana dışarıya. Allah'ım karşı karşıya kaçtı.
Pozisyonu değerlendiremedi. Kale önünde gerçekten net bir pozisyon harcıyor.
Kendi tek başına aldı götürdü. Ozan dik bakalım. beş şutu var Manisa'nın. Çok baskın oynuyorlar kendi evlerinde. Ceyhun, Yusuf Tekin'e. Şimdi Eren Erdoğan.
Eren.
Eren al topu. Eren. Oynadı Marco Paşa'ya. Paşa. Eren Erdoğan. Yusuf Tekin. Yusuf'un pası Ceyhun Gülselam'a.
Ceyhun.
Ceyhun orada şutları var.
Gol pozisyonu.
Ceyhun Gülselam dışarıya.
Gol! Hayır, nasıl kaçar bu? Herkes gol dedi. Herkes zıpladı ama top dışarıda.
Gerçekten nasıl kaçar?
Bu açıdan biz gol dedik, yalan yok.
Alper Uysal uzun dikti.
İllüzyon gibi pozisyon.
Ceyhun Gülselam. Deniz Kada nasıl müdahale o?
Şimdi şöyle bir hareketli pozisyona adam mesafe ne olursa olsun her yerden vurabilen birisi.
Deniz'in pası. Deniz Kada, Ceyhun Gülselam.
Bu tür denemelerini hemen hemen her maçta görmek mümkün.
Hadi iyi geldik. Zeki Yıldırım. Marco Paşa'ya geçmedi.
Çoğu kez tutmuyor kaleye. Ama taraftarlar da bu adama bayılıyor kardeşim.
Zeki Deniz Kadah'a. Hocam bir faul de bize çal be. Bir faul de bize çal. Bir daha avantaj oynatıyor onlara bak.
Anıl.
Marco. Marco Paşa top ağlarda gol.
Vuruş. Affetmedi ve gol.
İranlı topu taşıdı. Ceza sahasına baktı Naderi. Ortayı yaptı. Son anda Arslanagic. Şimdi Paixão. Paixão! Paixão!
İnanılmaz! İnanılmaz!
Gol gol!
Gol gol gol. Marco Paşa golü buluyor Manisa karşısında.
En sonunda attı golü.
Yani şurada hakem avantajı oynattı. Ama o avantajı daha bitirdiğini ben görmeden devam ettirdi.
Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol.
VAR'a gidilebilir hocam.
Siyahlı vurduktan sonra.
Koşuyor. Bıraktı herhalde avantajı. Bir anda Marco Paşa önde buldu. Vurdu, topu ağlara gönderdi. Altay'ımız bir sıfır önde. Olsun, golümüzü aldık. Haydi bu skoru koruyalım. Zaten kısır maçlar geçiyor.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı.
Bu skoru koruyalım. Anıl Koç. Ceyhun'u geçti. Aman beyler dikkat edelim.
yetmiş beş dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler.
Ceyhun bitik. Fofana'ya pas.
Mücadelede son bölümlere girildi.
İndirin onu orada.
Şut kaleciden geçmiyor.
Kaleci Ozan.
Müthiş bir müdahale file bekçisinden.
Ozan sen nasıl bir insansın? Helal olsun Ozan.
O kaçtı. Kötü kaçtı.
Helal olsun Ozan.
Pas daha iyi bir tercih olurdu bence.
Neyin pasını verecek artık orada hocam?
Şimdi ortaladı. Sert bir kafa.
Aman Fofana dikkat edelim dışarıya. Korner mi? Değil. Out, süper.
Pozisyondan sonuç çıkmadı. Atak devam ediyor.
Fofana. Bu Fofana'ya dikkat etmemiz lazım. Sandro Lima.
Şık paslar.
Fofana.
Verkaç başarılı.
Çok dikkat edelim arkadaşlar. Aman beyler dikkat.
Yasin ceza sahasını ortaladı.
Vurun düşürün orada. Tolga Ünlü uzaklaştırın Fofana.
Bir vuruş.
Fofana uzaktan çok etkisiz.
Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Haydi bitsin. Haydi bitsin. Ozan. Yusuf Tekin'e. Hadi bitir hocam. Yusuf Tekin ve maçı bitiren düdük çalıyor.
İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler.
Manisa sıfır, Altay bir maç sonucu. Ulaşıyor Altay dördüncü haftanın sonucunda. altıncı sıraya yükseldik sekiz puanla. Sivas on puanla birinci. İlk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İlk dört haftanın sonucunda iki galibiyet, iki beraberlikle Altay'ı altıncı sıraya taşımış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.